Merhaba arkadaşlar. Şu an Pelin'in haberi yok. Pelin, seni çekiyorum. Arkadaşlar biz şu an tam Nezih'in önündeyiz. Pelin, anneciğim ne aldığını önce bir göster. Şöyle bir figür aldık. My Little Pony. Ee, pembesi vardı, mavisi vardı. Ama Pelin bunu seçti. Gözlüğü, e, neyini beğendin? Ha, bu böyle çantaya takılıyor değil mi?
Evet. Ben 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 gözlüklüleri çok severim.
Çantasına takacak. Gözlük.
Rengi.
Öyle mi?
O yüzden böyle mor rengi de seviyordum ama eskiden pembe seviyordum ama artık mor.
Ha. Mor seviyorsun. Peki maviyi de almak istemiştin sanki. Neden ondan vazgeçtin?
Ama onu da üzüldüm.
Ha?
Onun, onun da almadık diye
Ama bir tane yeterli. Ben sadece bir tane Pelin'e böyle hediye almak istedim. Gel istersen bakalım.
olur.
Hadi gel bakalım. Kapatalım maskemizi.
Hmm.
Hemen bakalım arkadaşlar nereden aldığımıza. Zaten şuradalar. Geç bakalım Pelin'ciğim. Ve indirimdeler. Çok güzel bir fiyatı var. Ponilerin hepsi şöyle büyük poniler seksen liradan elli liraya arkadaşlar düşmüş.
Şuna, şuna.
Bunlar kırk liradan yirmi liraya. Şimdi Pelin'in ee, şuydu değil mi?
Kız mı bu?
Evet. Pelin ikisi arasında kalmıştı ama pembemiz aşağıda kaldı. Pembeyi hiç sevmemişti. O aşağıda anneciğim.
Ben de şöyleydi.
Evet, pembe de öyle ama Pelin onu istemedi. Ee, bunları iste, yani bunlardan birini istedi. Ama moru aldı değil mi Pelin?
Evet.
Değiştirebilirsin bak.
Ama ben ikisi arasında
Aşkım ama bir tane hediye alacağım ben sadece sana. Yani bir tane yeterli. İki tane almak yani gereksiz oluyor. O yüzden arkadaşlar ve sonunda çıkıyoruz. Sonunda kararını verdi. Kararını neden yana verdin?
Ne?
Hangisinden yana verdin kararını? Evet arkadaşlar, kararını bundan yana verdi. Pelin gözlüklü olmasını seviyor. Eskiden pembeleri severdi ama artık Pelin şey seviyor. Böyle farklı renklere başladı. Ne güzelmiş Pelin. Al bakalım bunu. Çantasına takacak bunu. Böyle kalbi de var. Gör Değil mi Pelin?
Hey, ben çantama, ben çantama takmayacağım.
Şurasında da kalbi var.
Çantama takmayacağım.
E, maskeni aç. Şurada bir zıp zıp yap gidelim. Dur bir dakika.
Dur, şu, şu, tar şu taraftan başlayayım.
Seksek. Aa, öyle mi? Ben o zaman seni çekeceğim. Pelin küçüklükten beri arkadaşlar eski videolarımızda da var. Seksek oynar burada. Tamam. Geldin mi? Şimdi ben bu tarafa geçmek istiyorum. Dur.
Buradan daha iyi görünüyorsun Pelin. Pelin, bir şey söyleyeceğim. Sen küçükken bunun üstüne yapıyordun ama okumayı bilmiyordun o zaman. Şimdi okumayı biliyorsun. Oku. En baştan, en baştan.
Oku.
Evet.
Yaz.
Evet.
Boya.
Evet.
Çiz.
Evet.
Oyna.
Evet. Ee, yumuşak G, H, H. Öğren. Öğren.
Öğren.
Eğlen.
Eğlen.
Evet, daha tam harfleri hepsini yapmadılar. Yumuşak G'yi daha yapmadılar. G, G diyorum ben de. Eskiden bunlarda zıplardın Pelin. Bana okuturdun. Şimdi artık kendin okuyorsun değil mi? Hadi gel bir fotoğrafını çekelim şu pony ile. Pony, pony. Ama görünmüyor ki. Bence şöyle tut, anahtarından tut. Bence anahtarından tut. Şöyle. Evet, böyle daha güzel oldu. Tamam. Pelin gel şimdi şeye gidelim. Ah, <laughs> videoyu kapatmayı unutmuşum. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.